Merhaba civcivlerim. Bugün ay böyle başlık yapınca utandım ya. Kanka dur. Ee, evet. Şimdi sevilmeyen kızın devamı gelecek. Ee, küçük hani kızın devamı neden gelmiyor diye sorabilirsiniz. Küçük kızın devamı kesinlikle gelecek. Şimdi e, vakitim olursa çek çekerim onu da. Kanka sen de konuşamaz. Şimdi
Hmm, ben de arkadaşlar şey e, bir kızı kımıldatacağım.
şu kızı kımıldatacaksın şu. Tamam mı?
Tamam.
Bir de şunu kımıldatacaksın.
Tamam.
Ee, o zaman özür dilerim kızım senden. Önemli değil anne. Hadi bakalım gidiyoruz. Dur şimdi biz babanla size he- şey hazırlayacağız. Ee, yer hazırlayacağız. Kesin annen geldi. Eylül. Hı, tamam. Ee, hadi bakalım çocukların odasını hazırlayalım.
Aynen aşkım.
Şimdi arkadaşlar burası misafir odası olacak değil mi?
Aynen biz bir tane değişiklik yapmak istedik. Meyra ile kararlaştırdık.
Evet, video çekmeden önce biz kankamla konuştuk değil mi Eylül?
Aynen.
Bu arada kankamın adı ne diye sorabilirsiniz. Kankamın adı Eylül. Değil mi Eylül?
Aynen öyle.
Eylül deme bana. Benim adım Meyruş. <laughs> Meyruş.
Senin adın da Meyroş.
Meyroş. Benim adım Meyroş. Merhaba arkadaşlar, benim adım Meyroş. Mama mama mama. Saçmalaya, saçmalayamayalım.
Meyra.
Bir saniye <laughs> dur.
Ranza yapmayacağım mı?
Hayır, ranza yapmayacağız. Birlikte kalacağız ya. Olayda.
Ben şu şu.
Yok ya, ranza yapmayalım ya. Böyle birlikte yatsınlar işte burada.
Ha.
Ah, kaldık biz canım, yaptık. Hadi gelin çocuklar. Yey, artık Ece'yle aynı odada kalacağım. Evet, ben de Zeynep'le. Hadi yatın çocuklar, siz oynayın oyuncaklarınızda falan. Tamam anne, tamam baba. Ay canım iyi oldu ve artık ben kızıma alıştım artık. Dedim ya ben sana, o iyi bir kız. Vallahi ben hiç öyle sanmıyordum. Ay bu arada çok şey oldu sesi. Az kısalım sesini. Hı, tamam. Yapalım. Kısalım mı? Ya sıkılma arkadaşım, az konuş ya sen de.
Aşkım.
Canım.
Şey yemek hazırlamayacağım mı çocuklara ya?
Ya öğlen yemeği falan hazırlarız herhalde. Bakalım dur. Dolapta çok bir şey yok ki zaten. Doğrudan et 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 var.
Aşkım gel e, şey yani.
Yumurta da hazırlarız ya. Tamam, az bir akşam olsun da hazırlarız.
Tamam.
Ya.